Evet kıymetli arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz hayvan TEDAŞ'a ait yüksek gerilim telinin kırılıp yere düşmesiyle alakalı hayvanın üzerine düşmüş bulunmakta. 45-50 dakikadır YEDAŞ'a bildirilmiş olmasına rağmen YEDAŞ yetkililerinden bir Allah'ın kulu gelmeyip bu durumla ilgilenmemektedirler. YEDAŞ yüksek gerilim hattı şu an yerde bulunmakta ve hayvanın üzerinde. Hayvan bu şekilde burada beklemek durumunda. Burada herhangi bir insan geçtiği takdirde, insan unsuru da olduğu takdirde aynı akıbetle karşılaşmaması için bir sebep yok. Yaklaşık şurada 50 metre ileride YEDAŞ mensuplarına söylediğimiz halde arkadaşlar bizim görevimiz değil deyip ilgilenmemektedirler. Bunu tüm kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Bu milleti sülük gibi emen YEDAŞ'çıların ne halde ne şekilde hizmet verdiklerini de siz kıymetli vatandaşlarımızın, yetkililerimizin takdirine bırakıyorum. Durum bu. Durum bu. Yüksek gerilim telinin kırılmasıyla ana caddenin üzerinde tel yerde, hayvan fakirin garibanın ineği yerde üzerine düşmüş, elektrik çarpmış vaziyette hayvan ağzından köpükler gelmekte. Ve buna da bir türlü YEDAŞ yetkilisinin gelip ilgilenmemektedir. Tüm kamuoyunun ve yetkililerin takdirine sunuyorum. Evet. Aynı akıbetle kimin karşılaşacağı hiç belli değil. Şu hale bakın. Şu şekle bakın. Şu şekle bakın.
Elektrik olmayacağını bilsen kenara çeker yüksek keser. Şey çekemezsin.